Siz değerli şahitler şahitlik ediyor musunuz? Ben de medeni kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizi karı koca ilan ediyorum. Oldu mu?
Olmuş başkanım. Gayet güzel olmuş.
Çok güzel oldu başkanım.
Ay, ödüm patlıyor çocuklar. O kadar heyecanlıyım. Bu benim ilk nikahım. Bir hata yapacağım diye çok korkuyorum.
Hiç endişelenmeyin başkanım. Bu nikah Çukurova'nın en güzel nikahı olacak.
İnşallah ya Rabbim, Allah'ım utandırmasın. Cafer, ben şimdi bir şey olursa, bir gelişme olursa konaktayım evladım.
Tabii efendim, merak etmeyin.
Akşama da şehir kulübünde düğün yemeği var. İkinizi de bekliyorum.
Tabii başkanım.
Tabii.
Gerçi daha nikah iki saat var ama işte korkudan gideyim, geç kalırım, bir aksilik olur, insanları bekletmeyeyim. Onun için erken gidiyorum.
Haklısınız.
Hadi bakalım, hadi. Ha, teşekkür ederim çocuğum.
Başkanım böyle olmadı ama keşke makam arabasıyla gitseydiniz.
Aman be Cafer. on beş dakikalık yol oğlum. Makam arabasıyla mı doğdum sanki? Hadi, hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle başkanım.
Güle güle başkanım.
Allah Allah. Jandarma geliyor. Niye ki?
Ne oluyor lan?
Vahap Keskin burada mı? Cevap versene.
Yok, burada değil.
Arayın içeriği.
Hayırdır inşallah komutanım.
Evet, Sayın Züleyha Yaman. Hiç kimsenin etkisi ve bas, baskısı, bas, baskısı, baskısı yok. Baskısı yok. Ne oluyorsun Lütfiye? Bu ne heyecan? Kendine gel. Aa tamam şekerim, yapacağım şimdi. Allah Allah, ben neleri başarmışım. Aklıma koymayayım yeter. Bak sular seller gibi söyleyeceğim. Tamam, baştan. Sayın Züleyha Yaman, hiçbir etki altında kalmadan Sayın Hakan Gümüşoğlu'nu kocalığa kabul ediyor musunuz?
Ay bu sefer oldu sanki. Ama o koca lafını sevmedim. Koca güzel değil kocalığa. Eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Bak bu daha kibar oldu. Aferin sana Lütfiye ya. Kim kurtulmuş senin elinden? Ancak kaçanla uçan. <laughs> Allah'ım inşallah. İnşallah çok güzel olacak. Uf.
Başkan teyze.
Vahap.
Hadi sür sür.
Oğlum öyle yolun ortasına atar mı insan kendini?
Bas gaza başkan teyzeciğim, bas gaza. Jandarmalar peşimde, gözünü seveyim.
Ne?
Ha.
Niye, ne yaptın?
Ne bileyim, yapmışımdır bir şeyler işte. Hadi sür sür.
Oğlum bak güzel güzel git kendi ayağınla teslim ol. Suçun üzerine suç ekletme.
Başkan teyzeciğim lütfen bak gözünü seveyim. Hadi zor kullanmak zorunda bırakma beni, üzme beni hadi. Hadi bas. Heh. Bak deliyim ben. Lütfiye teyze. Raporum var. Hatırlıyor musun? Ha? Tamam tamam dur şurada.
Durayım mı?
Çek sağa başkan teyze, çek, dur şurada.
Niye çekiyorum oğlum sağ tarafa araba?
Yahu dur. Allah. Heh. Şimdi in arabadan.
Niye iniyorum arabadan?
Araba bana lazım, kusura bakma.
Oğlum git jandarmaya teslim ol. Daha fazla suçuna suç... Ah, hemen silah. Silahsız konuşamıyorsunuz çünkü.
Başkan teyzem, Lütfiye teyzem bak lütfen. Hadi şu işi güzellikle halledelim, tamam mı? Bak benim şakaklar atmaya başladı. Hiç hayra alamet değil bu. Hadi.
Allah'ın delisi. Bak bence yanlış yapıyorsun evladım. Sen git teslim ol güzelce hem de...
Ver elini öpeyim. Ver.
Allah Allah oğlum sen deli misin?
Deliyim. He, raporum var. Vallahi. Hadi. Arabanı da helal et. Kal sağlıcakla.
E ben ne yapacağım peki?
Sen şuradan sağdan sağdan yürü. İnsaniyetli biri çıkar elbet değil mi? Hadi. Hadi eyvallah. Otomatik değil mi bu?
Evet.
Başkan bunun sinyal nerede?
Bak orada solda sinyal gördün mü? Heh.
Ha.
Heh, o.
Kurallar önemli.
Aa, gitti. Ya Allah'ın delisi. Ormanın orta yerinde bıraktı beni. Tabana kuvvet. Lütfiye duman. İnşallah şu nikah duman olmadan yetişir. Of. Oh. Bir araba bile geçmiyor. Ah, ah. Araba.
Başkanım, sizin ne işiniz var bu yolda?
Sorma çocuğum, arabamı gasp ettiler.
Ne? Buyurun başkanım. Kim yaptı başkanım?
Delinin biri.